Hocam selamlar.
Selamlar Ekrem.
Hocam bugün size ilk hasta, yani mesleğe başladığınız ilk hastayla neler yaşadınız, neler hissettiniz bunu sormak istiyoruz.
İlk hastam bir protez hastasıydı. Şöyle anlatayım. Biz diş hekimliği fakültesinde birinci ve ikinci sınıflarda preklinik dediğimiz bir süreçten geçiyoruz. Yani hiç hastaya müdahale etmediğimiz böyle alçı modeller, sabunlar, işte yalancı çenelerin üzerinde bir deneme sürecinden geçiyoruz ve üçüncü sınıfta ilk hastamızı almaya başlıyoruz. Üçüncü sınıfta da ben protez stajıyla başlamıştım. Burada da gene aslında hastaya bir müdahale etmediğimiz, sadece ölçüler alıp bir protez ürettiğimiz bir hastaydı. Bu da bizim zamanımızda Çapa'da o zamanlarda sadece emekli sandığına bakılıyordu. Öyle şimdiki gibi SGK, işte Bağkur vesaire olmadığı için sadece memur emeklilerinin gelebildiği bir üniversite hastanesiydi. Bu nedenle de hasta sıkıntısı yaşıyorduk. Dolayısıyla ilk hastam babamın bir arkadaşıydı ve böyle ücretini falan kendi cebimizden ödeyip yeter ki hastamız olsun, stajımız tamamlansın diye yaptığımız bir hastaydı. Rahmetli Hasan amcanın protezlerini yapmıştım.
Peki hocam o hasta size ne hissettirdi? Yani ilk hastanız sonuç olarak. Ya mesela benim ilk yaptığım çekim ben heyecanlanmıştım baya baya. Sizde nasıl hissettirdi?
Ya ben genel olarak bir rahat bir tipim yani. Böyle bir stres yaşamayan, böyle depremde falan zar zor binayı terk eden böyle <laughs> aşırı rahat bir tipim. Böyle bir <laughs> aynen beni zorla kolumdan tutup çıkartıyorlar falan, öyle genel bir rahatlığım var.
Çıkmasak mı acaba? <laughs>
Hastada da öyle hani böyle çok heyecanlandım falan öyle bir şey anlatamam ama böyle şeyi hatırlıyorum yani, böyle çok alet edevata çok düşkünüm. Böyle her şeyimi hazırlamıştım, böyle tam takım, ondan sonra hiç eksiksiz işte böyle böyle pırıl pırıl aletler vesaire. Ve herkes gelip benden böyle sınıfta bir şey isterdi. O çok netti yani, işte Esma sabit kalemin var mı? Esma mumun var mı? Esma oyun var mı? Buyun var mı falan diye. Bütün staj böyle dağıtırdım ben herkese. Şey gibiydim yani, depo gibiydim onlar için. Sonra bir gün bir şeyimi getirmemişim. Kalemimi mi ne, böyle aşağıda bizim dolaplarımız vardır. Aletlerimizi durdu. Ondan sonra oradan yukarı çıkarmayı unutmuşum. Bir gün böyle kalem mi ne lazım oldu? Sabit kalem diye bir şey kullanıyoruz. Böyle tek tek gidip herkese soruyorum. Kimse de bulamadım. Ondan sonra rahmetli Hasan amca şey demişti. Sen de varsa herkes de vardır. Sen de yoksa kimse de yoktur demişti. Öyle bir anekdotum var yani. Rahmetli oldu. Buradan ona kendisine rahmet diliyorum. Yani böyle bir ekstra stresli, işte heyecanlı bir şey yaşamamıştım ama güzel bir anıydı benim için.
O zaman hocam şu anda böyle çok rahat bir şekilde birçok tedaviyi yapabilmenizi sağlayan şey de aslında o günkü rahatlığınızdan kaynaklı.
Evet, genel olarak karakterimden <laughs> olabilir.
O günün öğrettiği şey de aslında o.
Aynen.
<laughs>
Bunun teyidini aslında en çok lamine yapıştırmak bizim için, işte böyle laminalar oynar, işte istediğim pozisyonda olacak mı olmayacak mı, işte kanamasın, işte tükürük gelmesin falan gibi lamine yapıştırmak bizim için böyle hani asistanlar için özellikle stresli bir süreç oluyor. Yanıma gelen yeni asistanlar hep şey diyor, hocam ben sizin kadar işte rahat lamine yapıştıran kimseyi görmedim. Hani bu bizim bir gün öncesinden bizim işte karnımıza ağrılar girerdi vesaire. Ondan sonra şimdi güle oynaya yapıştırıyoruz falan diye biraz karakter meselesi. Zaten hekimlik bence komplikasyonları ve işte olabilecek zor durumları yönetebilmekle alakalı çoğunlukla. Orada da biraz rahatlığımdan faydalanıyorum.
O zaman teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Rica ederim.